Kim anlardı ki beni? Susuzluğum sütten kesilmiş çocuğun iç çekişleriydi. Bulgur bulgur dökülürken gözlerimden, sevgi orucuna niyetle indirdim kalbimin kepengini ben. Bastırıp açlığımı içime bulamazdım sahte kalplerde. Bir kısmını kalbime, bir kısmını toprağa gömdüklerimle, Safa ile Merve arasında koşar gibi sessiz çırpınışların avazında dağlandı yüreğim bir damla su diye. Alışırmış insan her şeye. Yavaş yavaş alıştım ben de kurak bir gönle. Kim anlardı ki beni? Bir gölgenin imzası varken yüreğimde, kırık gülüşlerle bükülen dudaklarım ve içimde çağlayan yanık Fırat ağıtlarım. Biçare İsmail'in teslimiyetiyle koyarak başımı yastığa, ayağı vurulan atlar gibi debelenip durdum kırağı vurmuş uykularda. Uyku denilir mi bilmem ki o sancılı yatışlara. Gün doğmazdı bana, çıkamazdım güneşli bir güne. Yağmurlu kaldırımlara sığınırdım koşar adımlarla. Çisil çisil yağıp ıslatsınlar da gözümden dökülenleri yağmur sansınlar diye. Ah ıslak caddeler, feri sönmüş sokak lambasında dolanan ateş böcekleri. Ne olur siz anlayın hali ruhiyetimi. Alevi düştükçe eriyen cılız bir mum gibi nasıl için için yanıp tükendiğimi. Giden bir hayale zincirlenip neden çaresizliğin prangalarından kurtulamadığımı. Anlayın beni ne olur, ne olur anlatın kim olduğumu. Ah kepek kepek yağarak başımın üstünde dönüp duran kar. Yağmayın üstüme, durun artık, yeterince üşümüşlüğüm var. Gözümün dondurucu soğukluğunu hatırlatmayın şu kırağı vurmuş gönlüme. Kim anlardı ki beni? Hangi bahar, hangi güz seferimin sonu? Silip gözyaşlarımı mendille, yok olup gitmeliyim belki de sessizce. Ben karanlığa mecbur, ıssızlığa mahkum, kim anlar ki beni?
Her şeyin üstüne bir çarpı çekip gitmek istesem de çok uzaklara. Kopamadığım prangalarım, çekip gidemiyorum. Gidemem işte.